Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber 3. sınıftaki saç stilleriyle beraber kısa benim gerçek hayattaki saçımı yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şu an bu saçla benim bu stillerle benim ilk yapışım. Sizinle beraber gene bu stillerle şöyle saçlarla ilk yapışım. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Ben hazırsak başlamak istiyorum hemen. Videomun uzamasını asla istemem. Evet arkadaşlar, ilk ne yapıyorum? Ayırıcıyla ayırıyorum saçlarımı.
Geldiniz mi? Erken mi döndünüz? Kapıda mısınız? Hayır, makinemi aldım kapıyı. 8 çekirdekli işlemci. Neye mi yarıyor?
Bu kadar yeterli olacaktır. Arkadaşlar şimdi ben bunun yanlarını neyle örtebilirim? Açıkçası ben de bilmiyorum ama en yakın şekil... Aa, gözüme sarmış şey gösterdi. Bu olabilir. Ama yok, bu olmaz. Evet, doğru saçı buldum. Kıvırarak bunu uzaklaştıracağım. Gerçek saçımı yapacağım derken yani <laughs> benim saçımın gerçeği gibi bir şey. Benim gerçek hayattaki saçımı. Bunlar ben kakül yapacağım. Çünkü benim kakülüm var. Tabii bu benim saçım değil. Yani ben bunu benim saçımı size göstermek için tasarlamıyorum. Ben bunu öyle şey diye tasarlıyorum. Yani kolay saç stilleri diye. Şöyle. Yani ayırıcıyı hiç belli etmeden ne kadar düz yaptığımızı burada amaç göstermek.
Eşiniz bunu, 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 bir de bunu istemiş. Çok var. Evde ne kadar çok ihtiyacınız varsa istikbalde o kadar çok.
Bu boşlukları tamamen dolduracağım arkadaşlar. Kakülde iyi değilimdir yani böyle tek tek saçlarla. O yüzden yamuk oldu. Yapacak bir şeyim yok artık yani ben bundan şey yapamam.
Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla.
Bağırdım, neden bağırdım? Bir şey gıcık kaptım çünkü arkadaşlar, çok affedersiniz. Bir şey gıcık kaptım. Ya buradaki saç amacım ne ya? Ne yapıyorum ben? Ha, şöyle. Tamam. Şimdi ben bu hani böyle burada yapacağım dolayı yanlış yapmışım. Silmek de olmaz. Silersem bu işleri denemeyin. Şöyle hemen kakülümü şöyle göstereyim yamukluğunu. Şöyle.
Bunun arasındaki fark gibi.
Ama eminim sonunda çok tatlı bir şey olacak. <laughs> Kakül çıkışı ve hemen.
Yeniden yeniden ben size Kanal 40 ekranlarında haftada 5 gün canlı yayında Soğuk hayat her gün yeniden doğuyor.
Dertler sıkıntılar azalıyor.
Dertle derman için beraber uğraşacağız.
Bu programda herkes konuşacak, hayatınızdaki yükler azalacak. Songül Karlı ile yeniden hafta içi her gün 15'te Kanal Türk'te.
Hortumunuzu saklamaktan ve onu taşımaktan yoruldunuz mu? Hortumlar ağırdır, dolanırlar, kırılırlar. Bunu herkes bilir. Oysa sizin Kobra Hose'a ihtiyacınız var. 3 kat uzayan hortum. Şuna bakın, suyu açın ve Kobra hortum otomatik olarak uzunluğunun 3 katına çıkar. Suyu kapatın ve Kobra hortum otomatik olarak eski haline dönecek. Bu harika. Sıradan 7,5 metrelik hortumlar çok ağır. Kobra hortum ise son derece hafif. 7,5 metrelik bir Kobra hortum sadece 5 metre oldu. Çok pratik. Sadece suyu açın ve Kobra hortum çabucak 3 kat uzar. Böylece gittiğiniz yere kolayca taşıyabilirsiniz. İşiniz bittiğinde Kobra hortum otomatik olarak kapanıp kolayca saklanabilir boyutuna dönecektir. İnanılmaz. Kobra hortum aslında iki farklı hortumdan yapılmıştır. Sert genişleyebilir bir iç hortum ve kaslı dış hortum. İhtiyacınıza göre 3 boy Kobra hortum vardır. 2,5 metrelik Kobra Hose 7,5 metreye, 5 metrelik Kobra Hose 15 metreye ve 7,5 metrelik Kobra Hose ise tam 22,5 metreye uzar. İşiniz bittiğinde ise neredeyse cebinize girecek kadar küçülebilir. Bu inanılmaz. Dayanıklı
Bende iki tane okey var.
Uzun ömürlü kullanım için tasarlanmıştır. Sıradan hortumlar sürekli dolaşır. Özel tasarımıyla Kobra Hose asla dolaşmaz. Geniş bir çapa ulaşarak basınçlı
Kokro House diye bir reklam var da.
Kobra Hose kolay
Gıcık kaptım o reklamı ya. 2 saattir Kokro House hala bir şey yaramaz. Kokro House şey diyor. 15 metreye kadar anladık yani.
kolay olmamıştır. Arayın ve Kobra hortuma 99 liraya değil sadece
O reklamı lütfen. Heyecansız.
Hortumlara benzemez. Otomatik olarak 3 kat uzar. Ve
Arkadaşlar saçım Çinli saçı diyeceğim ya ben başta. Çinli saçı gibi bir şey oldu ya. Çok berbat.
99 liraya değil sadece 29 lira 95 kuruş artı ulaşım bedeliyle sahip olma fırsatını kaçırmayın. Ekrandaki numarayı arayıp
Ben bunu hayatta kaydetmem.
Daha bitmedi. Siparişinizle birlikte
Ama uzaktan çok tatlı. Yakından size şöyle göstereyim. Aslında olmuş ha. Bilgisayardan şöyle yaptım ya. Kendim yaptım ama biraz beğenmedim aslında. Çok rahatlıkla beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar yani. Benim sizin çok teşekkür ediyorum. Bu benim gerçek saçım değil. Yanlış yaptım çünkü. Abone olmayı, dislike etmeyi unutmayın. <laughs> Like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda artık daha çekmeyeceğim herhalde ya. Evet. Ve herkese iyi günler, iyi haftalar, iyi hafta sonları eğer istiyorsanız.
Kobra hortum son derece hafif.
Bay bay.
Kobra hortum sadece